Yiyeceklerin kapışması başlıyor.
Evet canlar, sevdiğimiz yiyecekleri seçip yiyecekleri kapıştırıyoruz. Bakalım kim galip gelecek?
Yes.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yine joysticklerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başla dostum, başla. Şey yapman lazım, seçmen lazım. Şimdi sevdiğimiz yiyeceklerden birini seçeceğiz dostum. Ben ne olacağım biliyor musun? Bir öncekinde soğan olarak <laughs> bota yenilmiştik. Ama yine bot da koyalım, tamam mı? Bir dakika dostum, ben pizza olacağım.
Bak bir öncekinde
Ben pizza olacağım. Pizzayı çok seviyorum.
bu benim için elma sayılır artık.
Tamam, bu elma olsun. Elmanın kafasına pipet batırmışlar, elma içiyorlar.
Artık bu benim için bir elma sayılır.
<laughs> Başla dostum, ilerliyoruz, tamam mı?
<laughs> Elma suyu.
Tüm modlar olsun. Elma suyu mu diyorsun? Elma suyu içme. Bir tane bot oluyor, tamam mı?
Elma suyu.
Bir öncekinde yenilmiştik ona. Artık yenilmeyeceğiz.
Ama sen de söyleyeceğine dikkat et. Başta yeniliyormuşuz falan diyorsun.
Canlar, 7'yi alan kazanır. Bot kim? Bot kim? Bot portakal mı? Bot portakal dostum. Bak ben pizza dilimiyim. Burçin elma.
Ben de elma gibiyim.
Tipi kayık elma. <laughs> Şeyde bot da portakal.
Ne oluyor?
Ay.
Allah.
Bu güzel. Şey oynayalım.
Allah patlayın.
Botu oynayalım. Tamam, botu yendikten sonra şey yaparız. Botu gönderdim.
Ay.
Botu sana göndermişim yalnız.
Bak bot. Bot. Yanlış yerlere gelme.
<laughs> Tamam, botu gönderdim.
Bak dostum.
Gönderemiyorum botu.
Bak. Bak şurada bir yere gir. Allah ben gidiyordum.
Botu gönderdim. Botu gönderdim. Sana geliyorum.
Allah.
Sana geliyorum.
Ya ben gidiyordum zaten.
Sana geliyorum.
Bak çukura gireceğim Allah.
Sana geliyorum.
Allah sen git çukurda. Ay ben düştüm ya. Ama niye ya?
<laughs> Canlar, birinci oyunun galibiyetini ben aldım. Canlara şunu söyleyeceğim. Beni destekleyenler aşağı lütfen güzel bir yorum bıraksın. Burçin'i destekleyenler de işte yorum falan yapabilir yani istiyorlarsa.
Bakınız. Bakınız beni destekleyiniz. Çünkü geçen oyunda gördünüz.
Ama elma kazandı, bot kazandı, bilgisayar kazandı.
Bak ben susuyorum. Bak ben susuyorum.
Şimdi boyama yapıyormuşuz.
Ama ben neredeyim ya?
Ben pizzayım. Burçin de elma. Bot da bilgisayarda
Ay ben nerede olduğumu bulamadım. Hop o benim ya ama ben alacaktım ya.
ben aldım. Güzel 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 güzel.
Bot.
Çikolata. Çek, çek. Sen alma. Tamam, bu da güzel.
Hop.
Bu da benim. Portakalı elememiz lazım dostum.
Hadi git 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 git.
Tamam, portakal senin kazanmaman lazım.
Portakal ortakal diye bir şey duydun mu sen? Sen orada kal.
Sen portakala bir vurdun, oraya gitti portakal. Sen mi aldın?
Ya şunu ay portakal aldı ya. Portakal çok yapıyor.
Portakal kazanacak.
Ben onunkileri boyamaz mıyım ama?
Ben kazanmış olabilirim. Şu an 2-0 oldum. Oyunu hızlı bitireceğim. 7-0'da bitecek bu oyun.
Sen ne ara kazandın? Ben portakalla uğraşırken sen niye bana yardım etmiyorsun?
Bilmiyorum. Ben de portakalla uğraşıyordum.
He?
Portakalla bıçaklar geliyor dostum. Bizim en rahatsız olduğumuz.
Eyvah.
Ben şu an ilk hedefim portakal. Çünkü bir öncekinde onlar yenmişti.
Eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Dostum seninle sonra görüşeceğiz.
Kaç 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 kaç.
Amacım portakal. Şu an portakalla uğraşıyorum. Sen kenarda sinsi sinsi geziyorsun yine.
Aynen ben sinsilik yapıyorum yine.
<laughs>
Sinsirellayım ben. Ben şu an Sinsirellayım.
Canlar, portakal bot, onu yenmeye çalışıyoruz.
Portakal. Orada kal lütfen.
Portakal.
Bana bulaşma dostum.
Ah, portakalı yeneyim derken, götüreyim derken ben gidecektim.
Bak portakal, sen çok sinsireksin. sen gerçekten çok sinsireksin.
Portakal, bir dakika, portakal, Portakal gidecek dostum. Portakal sen.
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
Çok da güzel uğraşıyor.
Hayır, hayır, Hayır.
O orada gitti. Portakal çıkamaz o.
Hayır.
Bu Portakal çok iyi oynuyor.
hayır.
Bence şampiyon yine onlar olacak. O olacak biliyor musun?
ya.
Çok güzel oynuyor.
Ay portakal iyi oynayamaz, tamam mı dostum? Ben kaçıyorum buradan.
Portakal gitti, ben kaldım. 3-0 yaptım. 7-0 yeneceğim.
Son anda.
Aynı anda gittiniz, ben kaldım ve 3-0 yaptım. 7-0 yeneceğim dostum seni.
Sen nereden biliyorsun ya? Ben nerelerden çevirdim bu oyunu biliyor musun sen?
Portakal da yeneceğim. Portakal çok iyi oynuyor ama bir şey söyleyeyim mi?
Allah, salça geliyor.
Portakalla uğraşacağım.
Salça geliyor.
Önce portakalı bir halledeyim dostum.
Salça geliyor.
Portakal gitsin.
Salçalar, salçalar.
Portakal gitti. Şimdi sana geliyorum. Sana geliyorum. Sana geliyorum. <laughs>
Ey sevgili, çekil şuradan.
Ay ben gittim ya. Hayır.
Bu oyun döner dostlar.
Dönecek, evet.
Bu oyun döner, canlar.
Ben 7-0 yenemeyeceğim. Ben de tahmin ediyorum ama yapacak bir şey yok. En sevmediğim. Bunu hiç kullanamıyorum.
Düşük düşük.
Bunu hiç kullanamıyorum.
Düşük düşük. Ay bana atmasana.
Hayır. <laughs>
Bu oyunu hiç yapamıyorum deyip bak saniyesinde.
İkisini de yendim. İkisini de yendim. 4 oldum dostum.
Yendi yani.
Ben bilmiyorum. Ben kazanacağım. Taç kapma oyunu.
Sen birazcık bu oyunda hile yapıyor musun?
Hayır, hile yapmıyorum. Nasıl hile yapacağım? Ben pizzayım. Taç nerede? Taç? Portakal almaz. Portakal!
Ya bir çekil şuradan ya.
Portakal almaz. Portakal aldı.
Al işte.
Portakal aldı.
Git al ondan.
Alacağım dostum, bir dakika.
Al şunu.
<laughs> Takılmazsam alacağım. Yakala portakalı.
Al şunu. Çekil, kıstırırım seni. Al. Koş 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 koş. Benim almam lazım.
Portakal dolduracak ama biliyor musun?
Kaç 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 kaç.
Sıkıştır. Portakal şuradan. Sen oradan ben buradan. Portakal sen oradan ben buradan.
Kaç kaç kaç.
Portakal.
Kaç, o benim olmalı. O benim olmalı.
Hayır ya.
<laughs> İyice çirkinleştim artık.
Ama güzel bak, portakala hiç hamle vermeyelim, tamam mı dostum? Geçenkinde bizi botlar yendi, bu sefer hiç hamle vermeyelim. Acı biber oyunu. Biberden kaçacağız.
Bana gelmesin kardeşim.
Biber nerede? Biber orada. Dur, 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 bana gelecek. Dur.
Siz gidin.
Dur, dur.
Hadi gidin.
Portakal. Portakal.
Ben buradayım.
Portakalda kaldık. <laughs> Kaç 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 kaç.
Bak sakın gelme.
Portakalda kaldı. Kaç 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 kaç.
Bırak portakal. Hayır hayır, bana gelme.
Şimdi sende kalacak.
Hayır hayır hayır.
Sende kalacak acı biber.
Hayır kalmasın. Hayır.
Hayır bana geliyor. Acı biberden de kaçılmıyor ki. Acı biberden de kaçılmıyor. Dur sinirlendim geliyorum. Sinirlendim geliyor.
Bana gelme. Bana gelme. Ay geçemiyorum.
Gelemedim.
Gidemiyorum ya. Gidemiyorum.
Ben mi kazandım?
Hayır birlikte mi patladık? Kazanan yok.
Kazanan olmadı.
Birlikte patladık.
Ama portakala yaradı ya.
Gitsen ben kazanacaktım. Gitmedim ki.
Canlar oyun çok tatlı. Oyun çok tatlı. Amacım portakal. Sen bir uzaklaş dostum. Şu portakalı bir alayım. Aldım.
Alamadım.
Portakal çok iyi oynuyor dostum. Bilerek hareket ediyor biliyor musun?
Portakal bot olduğu için o.
Aha aldım onu, geliyorum.
Sessizliğimi korumaya çalışıyorum.
Hayır hayır hayır. Geldim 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 geldim. Kaç kaçma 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 kaçma. Seni sıkıştırırım burada. Seni sıkıştıracağım. Hayır hayır hayır.
Ben patlattım.
Resmen kaçarak kazandın ya. Ama portakala hiç el vermemişiz. Bu çok güzel canlar.
Ya portakal.
Bir önceki bölümde elma neydi öyle?
Hayır.
Elma hep bizi yeniyordu.
Bu çok zor. Çok zor.
Bir dakika dostum.
Nereden geliyor?
Bu zor. Evet, bunda sinsi davranacağız bak.
Nereden geliyor? Ha. Evet, sinsiyim ben. Ben sinsiyim.
Portakal senin peşinde. Portakal git dostum.
Al. Hadi git.
Portakal gidiyor, oradan çıkamaz. Portakal ben kendim göndersem.
Çıkar ya. Ya sosis! Sosis beni bir bırak. Sosis beni bir bırakır mısın? Hayır, hayır patlıcan.
<laughs> Portakal kazandı.
Ya patlıcana tutuldum ya.
<laughs> Sosis dediğin gibi seni aldı başta götürdü. Neyse ona da bir tane round vermiş olduk. Bu ketçap çok sinsi.
Of.
Aniden dönüyor dostum.
Neredeyim ben? Ha, tamam ben burada iyiyim. Ben burada iyiyim, tamam mı?
Ketçapın yakınında durmak en iyi. Sakin duracağım bak.
Hayır ben orada iyiyim.
Ben yenilmeyeceğim. Ay ay ay. Dönüyor mu? Dönüyor, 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 dönüyor.
Ve al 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 al. Geliyor. Geliyor.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Geliyor. <laughs> Ha, portakal kazandı.
Ya hayır, bu oyunu benim bot oyuna ya kazansın istemiyorum.
Hani elma yemeyecektik.
Bot kazanmasın canlar. Bir dakika, 4 oldum.
Ya sen biliyorum sen kendi kazanmak istiyorsun bu oyunu ama.
Ben kendim kazanacağım. Bir öncekinde gitti elma kazanmıştı ya.
Neredeyiz? Ay çatal bıçak mı?
Hayır dostum bir dakika.
<gasps> Bu çok kötü. Git ya.
Buna direkt portakala vur.
Git.
Portakal denk geldikçe vur ona.
Portakal. Portakal git şuradan.
Sen ikimiz de vurursak.
Bak dönecekler. Dönecekler.
Portakal.
Dönecekler.
Portakala vur, portakala. Gitti portakal.
Ya beni ezdin beni.
Portakal kazandı yine.
Beni bihterine attın o şeye.
Benim amacım portakal vurmaktı. Sana da vurdum, portakal kazandı.
Ah. Al işte portakalla aynıyız şu an.
Portakal 3 oldu, geliyor. Canlar pizza benim, elma Burçin ve portakal kazanacak. Boto'da bilgisayar. Portakala vur. Sinsi.
Lan buradan.
Git buradan.
<laughs>
Portakal. Portakal geliyor. Aha gönderdim portakal.
Ah.
Şimdi sen gel, düşmanımsın. Düşmanımın düşmanı biraz önce dostumdu. Dostumun...
Git buradan. Aa, git buradan.
<laughs> Hayır, sana geliyorum dostum. Senin dikkatini dağıt.
Aa, git buradan. Aha.
<laughs> Sen biraz çirkinleştin mi?
<laughs> Evet. Sinirlendim. Yeter dedim yeter.
<laughs> İçinden bir canavar çıktı.
Ben oyun oynarken böyle oluyor.
<laughs>
O yüzden oynamıyorum canlar.
Dostum bir dakika, boyamaymış. Tamam, portakalın yaptıklarını boyayacağım.
Ha boyama ha gidelim.
Sakın.
Portakal orada kaldı.
Hayır ya.
Hoppa benim olmalıydı.
Portakala verme, portakala verme.
Ya portakala verdim artık ya.
Portakalın yaptıklarını boya.
Ben var ya.
Portakalın yaptıklarını boya.
Ben artık var ya süremiz bitiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Portakal çok aldı. Portakal çok aldı.
Süremiz bitiyor.
Portakal çok aldı dostum.
Süremiz bitiyor.
Sen hiç alamadın gibi diyordum.
Benim olsun. Benim olsun yeter. Süre bitiyor.
<laughs> Dur şunu alırsam kazanırım.
Süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor. Ben kazanayım ya.
Kim vurdu bana?
Ben kazanayım ya. Hadi ben kazanayım.
Portakal kazandı.
Bu oyunda yine portakal kazanmasın. 4 oldu. Hepimiz de 4'üz.
Ya ne oldu? Sen açık ara hani önde gidiyordun. Ne oldu? Ne oldu?
Dostum bir dakika, kendime gelmem lazım.
Ne oldu?
Silkelenip kendime gelmem lazım.
Bu ne şimdi, bomba mı?
Bıçaklar. Bıçaklar.
Hayır. Ya bunlar nereden geliyor ya?
Portakal neredesin dostum?
Ya bomba.
Portakala vur şu portakala.
Ay portakal git ya. Git şuradan ya.
Şu portakala vur dostum.
Git şuradan ya.
Portakala bir sağlam vurabilsek.
Bak sana.
Portakala vurayım derken ben gidiyordum.
Aa! Aa gittim. Aha ben kazandım.
<laughs> Seni kazanma hiç böyle ortada hiç olay yokken kazandın dostum.
Ya ben işte biraz sislilik yaparım.
Bomba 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 güzel. Portakalın üstüne oynayacağım ben yine. Portakala vuracağım, dikkatini dağıtacağım.
Bomba nerede?
Bir dakika dostum, biz çıkarıyoruz bombaları. Portakala göndereceğim. Portakalı sen yine kenarda hiç
Ay hayır ben geçemem.
bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye oynuyorsun da portakal da gitti yine. 6 mı oldun?
Evet. Bana oy atan diyor.
<laughs>
<laughs> Bana yorum atan canlar, sizleri seviyorum.
Hayır, en sevmediğim geldi.
Evet bak burada işler değişebilir. Bunu ben de sevmiyorum.
Bura çok kötü. Bura çok kötü. Burada hiç şans bu ya tamamen.
Ben şöyle kenarda köşede şurada kalabilir miyim?
İleride olmak da kötü. Ben de şöyle ortada duracağım.
Ben şurada kalmak istiyorum. Bak tam şurada. Şu en alt köşede var ya.
Portakal gidebilir mi? Portakal sinsilik yapıyor biliyor musun portakal?
Bak şu en alt köşede olan benim. Ama
Ha sen misin o sinsi? Ha sen gittin, sen gittin, sen gittin.
hayır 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 gidemem.
Gitmedin mi? <laughs>
Alın götürün şunu.
Hayır, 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 hayır.
Alın götür bak bak. Evet. Evet dostum.
Şampiyon mu oldun?
Yeah. Şampiyon benim. Şampiyon ben. Gördün mü? Şampiyon kim? Şampiyon ben.
Biz ağladık yalnız.
Şampiyon elma. Şampiyon avokado mu nerede? Artık o neyse o.
<laughs> Hayır ya. İkinci olduk portakalla birlikte. Sen ama son anda iyi kazandın.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz canlar, bu oyunda benim üstüme tanımıyorum. Başlarda ayak yapıyorum, tamam, böyle hiç yenmeyecekmişim gibi falan.
<laughs>
Dörde geldi, sonra ne oldu gördünüz.
Ben dörtte kaldım yalnız.
Aynen gördünüz.
Canlar, oyun eğlenceli ve tatlıydı. Çekişmeye, rakip olarak oynamaya devam edelim istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, aşağı güzel bir yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.